Herkese selam, ben Yuna.
Herkese merhaba, ben Tani.
Gecenin Bir Yarısı podcast'imizin 3. bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün son günlerin, son zamanların modası olan ya da furyası mı demeliyim?
Evet.
Güney Kore ve Güney Kore güzelliği, Güney Kore sektörü, Güney Kore <laughs> dizileri hakkında birazcık konuşmak istiyoruz.
Kore'ye dair her şey.
Benim K-dramalarla tanışmam liseye dayanıyor. Ben ilk kuzenimden görmüştüm, duymuştum daha doğrusu. O evde izliyordu. Bana o kadar kötü gelmişti ki dilleri. <laughs> Çünkü daha önce hiç Asya dili duymamışım muhtemelen ve çok ilginç gelmişti. Of dediğim, bunları mı izliyorsun falan. Ve muhtemelen herkes böyle başlıyor. Bu kadar önyargılıyken birden <gasps> ah oppa oppa uni diye etrafta geziyoruz.
Bağımlı. <laughs>
Ben bu şekilde başladım. İlk önce Playful Kiss dizisini izledim ve oradaki çocuğun ismini hatırlamıyorum. O benim aşkımdı. <laughs> İlk aşkım, ilk oppam okulda izliyordum.
Evet. Okulda izliyordun ya.
Ve Tani'yi de bu şekilde başlatmıştım. İlk önce benle izlemeye başladın sen.
Evet, lisedeyken yarım yamalak böyle.
Evet.
Birlikte derste falan hani izlediğim kadardı.
İzlediği kadar.
Sonra işin tuhafı pandemiden sonra hatırlamıyorum. İlk K-dramam düzgün başlayıp bitirdiğim Business Proposal. Onu sen de izlemiştin.
Evet.
Ve
Beraber izlemedik onu. Ben sonradan mı izlemiştim?
sen daha önce izlemiştin. Ve ben onu izledikten sonra dedim ki sarıyormuş falan oldum böyle. Bir öyle başladım. Ben de bağımlısı <laughs> oldum.
<laughs> Bu arada ben yemeklerine de bağımlıyım. Baharat çok severim. Acı çok severim. Allah'ım, onların o dizilerdeki ramen yemeleri beni bitiriyor.
Adamların bağımlılık yapan bir yanları var.
Çünkü <laughs> klasik bir şey izliyorsun ama klasik şeyi sana öyle bir veriyor ki.
Evet.
Bu bence çok seyredilebilir bir güzellikte olmaları yüzünden.
Evet.
Yani aslında baktığında erkekleri ilk başta böyle yakışıklı gibi gelmiyor.
Evet. Hı.
Ama o halleri, hareketleri, tavırları, o ana karakterdeki kıza yaklaşımları falan o kadar güzel ki böyle aşık oluyorsun.
Evet.
Sen de onu istiyorsun aslında. Yani oradaki kızın güzelliğini istiyorsun. Orada
Yaşadıkları aşkı istiyorsun.
istiyorsun. Sana da bir erkek öyle davransın. <laughs> Sana da yağmurda birisi şemsiye tutsun.
<laughs> Ya evet ve bizim hani hatta böyle Yunay'la aramızdaki bir espri işte birisi güzel bir davranışta bir jestte bulunduğunda Kore dizisi erkeği başrolü. <laughs>
Gerçekten böyle bir tanım oluşturduk kendimize.
Yani bu erkekler bu arada gerçekte yok. Bu da bir sonraki podcast'in konusu ama. <laughs> Yani aslında çok da klişe şeyler oluyor. Klişe ya, yaz dizisi yani.
Evet. Hep aynı, hep aynı konular.
Hep aynı. Ama yine de izlettiriyor mu izlettiriyor. Şimdi biraz da eleştirel kısmına gelecek olursak biraz da güzellik takıntılarından bahsedelim. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
<laughs> Ben bir şey düşünemiyorum. <laughs> Yani keşke Kore'de olsam ben de öyle olsam.
Biz de gitsek biz de öyle. <laughs>
Çok küçük yaşlarda göz kapağı ameliyatı oluyorlarmış. İşte burunları zaten ama küçük diye biliyorum.
Hı hı. Küçük ama bazıları herhalde yine yaptırıyorlar.
Genetik olarak. Hı hı. Beyaz tenli takıntıları, beyaz ten takıntıları var.
Bu beyaz ten takıntıları son zamanlarda oluşmadı mı? Mesela sen Playful Kiss'i izlerkenki tipleri öyle miydi?
Hayır, biz geçen gün bir tane video gördük.
<laughs> Şok.
İlk halleri Playful Kiss'teki halleri oyuncuların ve işte günümüzdeki oynadıkları dizilerdeki halleri.
Halleri.
Yani 5 ton falan fark var arada.
Evet ya, önceden bu kadar takık değillermiş.
Ten renklerinde.
Ben anlamadım. İdollere de.
Esmerlermiş resmen.
Ben bununla ilgili şöyle bir şey duymuştum. Bu ne kadar doğrudur bilmiyorum ama zaten hani güneşi falan çok sevmiyorlar.
Evet.
Güneşten kaçıyorlar ya.
Evet.
<laughs> Yağmurdan da kaçıyorlar bu arada. <laughs> Eskiden daha zengin ve üst tabakadan insanlar beyaz tenli olurmuş. Çünkü işçiler genelde güneş altında çalışıp yandığı için biraz daha alt kesime, alt tabakayı temsil edermiş.
Evet.
Güzellik ve yani bu beyaz ten takıntıları da birazcık sınıfsal farktan dolayı oluştu deniyor.
Evet, bunu ben de duymuştum ama hani Kore'de de bu şekilde mi bilmiyorum bunu.
Ama bence üzerlerinde çok büyük bir baskı. Çünkü yani bu kadar kiloya da aynı şekilde çok takıntılılar.
Evet.
Böyle şirketleri tarafından sanırım
Baskı altındalar.
yediklerine, içtiklerine, her şeylerine çok fazla karışılıyormuş.
Dünyaya kendilerini bu şekilde tanıttılar bence bir nevi.
Hı hı. Çok yakın bir zamanda çok ünlü bir oyuncunun intiharı konuşuluyor. İsmini ben tam olarak bilmiyorum kızın.
Ben de bilmiyorum ama High School Love On muydu?
Heh, evet.
Öyle bir diziydi sanırım.
Orada oynamış.
Orada oynuyordu.
O kızın da hani daha öncesinde işte alkollü araç kullandığı ve şirketinin bu yüzden çok katı bir tutumla onu hani ajanstan falan çıkartmışlar sanırım ve üzerine de bir tazminat gibi bir borçlanıyor sanırım ve
Hı hı. Kız iş bulamıyor.
evet,
Borcunu ödeyemiyor muhtemelen.
yarı zamanlı kafede falan çalışmış, hatta onları okudum.
Hı hı.
Ki zaten ondan önce de daha çok intihar eden çok fazla idol var.
Çok fazla var ve kız 2000'li. <laughs> Yani küçük bir kız.
Küçük bir kız ya, gencecik.
Son zamanlarda işte böyle özellikle evinde bulundu şeklinde haberler çok fazla var.
Ben tesadüf olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani zorla yaptırılıyor gibi bir yerden de söyleyemem ama çok baskı altındalar.
Çok baskı.
Yani bu sektör dışında da hani okulda çok rekabetçiler diye biliyorum.
Bu arada biz bir önceki podcastimizde lisedeki zorbalıklardan bahsetmiştik. Ve Kore'de sanırım en çok zorbalık, lise zorbalığı, okul zorbalığı yaşayan ülkelerden birisi Kore diye duymuştum.
Evet. Evet, evet, evet.
Ve onlarınki hani bizimkiler gibi sözlü vesaire gibi de değil. Daha ileri düzey sanırım.
Ki Kore dizilerine aşina olanlar da bilir bence bunu.
İşliyorlar dizide.
Evet, çok çok fazla işliyorlar. Hani birazcık ülkenin geleceği de gençlere bağlı gibi. Bu yüzden çok baskı olduğunu düşünüyorum üstlerinde. Bir de ben dün bir şey dinledim. Squid Game'de bir tane çocuk, ismini bilmiyorum. Mor saçlıydı sanırım. İzlemedim ikinci sezonunu henüz. Sanırım o dizideki karakteri de birazcık eski rapçiymiş. Madde bağımlılığı yüzünden işte gruptan atılmış. Sanırım bu gerçek hayatta da böyleymiş çocuğun.
Hmm.
Bir rap grubu varmış. Çocuk bunları kullandığı için gruptan atmışlar.
Aa, onu bilmiyordum.
Yani bu tamam, gençlere iyi örnek olmayı amaçlıyorlar ama yani o çocuğu tedavi ettirseniz <laughs> ve grubuna devam etse belki onun için de çok daha iyi olur.
Hı hı.
Ona asıl o zaman
Topluma kazandırırlar.
asıl o zaman gençlere örnek olur diye düşünüyorum.
Yaptırımları çok ağır oluyor. Çok ağır cezalandırılıyorlar.
Evet, evet. Yani düşünsene sen çok ünlüsün. Birden hiçbir şey kalmıyor elinde.
Ya mesela bizim oyuncularımız en basitinden Ozan Güven. Kadına şiddetle anıldı ve hani evet her şey kanıtlı ama çok rahat mesela dizilerde yer alabiliyor.
Ay gerçekten. Ülkenin umrunda değil. <laughs> Gayet de seviyorlar. <laughs>
Ve hala dizileri, projeleri izleniyor, dinleniyor.
Evet.
Bizim ülke her şeyi çok çabuk unutuyor. <laughs> Yani Kore'de aslında bunun olması, yaptırımların ağır olması bazı noktalarda iyi ama bazı noktalarda da işte gençler açısından biraz sıkıntı yaratabiliyor.
Kesinlikle. Her iki tarafında en az zarara uğrayacak şekilde bir çözüm getirilmesini düşünüyorum. Getirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bilmiyorum, katılanlar olur, katılmayanlar olur.
Düşüncelerinizi de merak ediyoruz bu arada. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Evet.
Çok fazla hakim olduğumuz bir alan değil ama duyduğumuz, gördüğümüz kadarıyla bunu da konuşmak istedik sizinle.
Hı hı.
Siz neler düşünüyorsunuz? Mesela güzellik standartları ile ilgili Kore'nin güzellik standartları ya da yaptırımlarıyla alakalı bizimle paylaşırsanız biz de seve seve okuruz.
Tabii ki de güzelce yorumlarda buluşuruz. O zaman bugünlük bu kadar diyelim mi?
<laughs> Diyelim.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
<laughs> Hoşçakalın.